Hoş geldiniz. Çok sevilen İzmir köftenin tek porsiyonluk tarifi için derin bir kabın içerisine 100 gram kıymayı ekleyip derin bir çukur oluşturuyorum. Bu çukura 1 adet yumurta kırıyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı ekmek kırıntısı ilave ediyorum. Sonrasında ise 1 çay kaşığı tuz, karabiber, nane, pul biber ve kimyon ekledikten sonra bir tutam maydanozu ince ince kıyıyorum. Maydanozu ince ince kıyıp kıymama ilave ediyorum ve tüm malzemeleri iyice yoğuruyorum ve birbirlerine geçmesini sağlıyorum. Yoğurma işlemi bittikten sonra kıymamı dinlenmesi için kenara alıyorum. Bu sırada patatesimi soyuyorum. Patatesi soyma işlemi bittikten sonra önce ortadan ikiye ayırıyorum. Daha sonra ise yarım ay şeklinde dilimliyorum. Patateslerimi dilimledikten sonra tavamı ocağın üzerine alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip ocağımın altını yakıyorum. Yağın tavanın her yerine yayılmasını sağlıyorum. Yağım kızardıktan sonra dilimlemiş olduğum bütün patatesleri tavaya alıyorum. Patatesleri hafifçe önlü arkalı kızartıyorum. Patatesler kızardıktan sonra tabağıma peçete serip patateslerimi çıkartıyorum. Patatesleri çıkardıktan sonra top şekli verdiğim köftelerimi de önlü arkalı hafifçe kızartıyorum. Köftelerim de önlü arkalı piştikten sonra tabağıma alıyorum. Hepsini çıkardıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Daha sonra İzmir köfte yapacağım kabın içerisine patates ve köfteleri sırayla diziyorum. Dizme işlemi bittikten sonra başka bir kabın içerisine yarım yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, Ve azar azar su ilave edip bir salçalı su oluşturuyorum. Ben bu tarifte yaklaşık 7 yemek kaşığı su kullandım. Tüm malzemeleri iyice karıştırıp iyi bir salçalı su elde ediyorum. Bu salçalı suya 1 çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve kekik ekleyip tekrar karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bu salçalı suyu İzmir köftenin üzerinde gezdiriyorum. Her yerinin ıslanmasını sağlıyorum. Bu işlem bittikten sonra daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma köftemi yerleştiriyorum. Patates ve köfteler kızardıktan sonra fırınımı kapatıyorum ve İzmir köftemi fırından çıkartıyorum. Afiyet olsun.